Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, riyaz Salihin'de bir bölüme geldik. Bu bölüm Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in yemeği eliyle nasıl yediğini anlatan bölüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeği üç parmağı ile yiyordu. Kaşık kullanmıyordu. Üç parmağı ile yiyordu. Ee, bu parmakların biri şu büyük parmağımız, kalın parmağımız, bir de şehadet parmağı ve yanındaki parmak şu şekilde kullanıyordu. Dördüncü bir parmak, beşinci bir parmak kullanmayın buyuruyordu. Böyle kepçe gibi olmasın el diye. Bunun da sebepleri var. Şimdi bu bölümle ilgili hadisleri hafız sırayla bir okuyalım. ondan sonra alacağımız derslere geçelim. 749. hadis de ki bilgileri okuyalım. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre ...Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz yemek yediği zaman parmağını yalamadıkça veya emmedikçe silmesin. Yani yalamakla emmek arasında ne fark var? Emmek belli çocuğun parmağını ağzına koyup emdiği gibi yalamakta üstünde ne varsa parmağın. Evet. Ka'b bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üç parmağı ile yemek yediğini yemekten sonra da parmaklarını yaladığını gördü. Evet. Böyle. Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem parmakları yalayıp tabağı silmeyi emrederek şöyle buyurdu. Yemeğinizin neresinde bereket bulunduğunu bilemezsiniz. Tabağı silmek diye bir şey var. Bu e, hadis-i şeriflerde e, bu şekilde geçiyor. Biz bunu Türk halkı e, tabağa sünnetlemek diyoruz. Hele Salih hafız yağlı bir yemekse, doyduktan sonra bir yarım ekmek daha temizliyoruz. Adına sünnet, e, öbürüne ne diyeceğiz bilmiyorum. Bu, bu şekilde bizde uygulanıyor. Bu uygulamaya tabii ki e, sünnet bölümüne değil ama salatanın o bölümünde yarım ekmek daha tüketme e o 1 bir yemek yiyin hadisine ters düşürüyor bizi bu sefer. Yani yenir bir şeyi tabakta bırakmayın, müsrif olmayın demek bu. Devam. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi birinizin lokması yere düştüğü zaman onu alıp bulaşan şeyi temizledikten sonra yesin. Yani lokma nedir? Ekmek patates, ne düştüyse yere. Lokmasını şeytana bırakmasın. Bu ne demek? Yani bir yediğin yemeğin bir dilimi yere düştü diye onu atarsan bu bir bereketsizliktir. Bereketsizliğin bulunduğu yerde kim vardır? Şeytan vardır. Parmaklarını yalamadıkça da elini beze silmesin. Zira yemeğinin neresinde bereket bulunduğunu bilemezsin. Israrla hadislerimiz, önceki bölümlerde de okuduk, yemek Yemekle bereketi birleştiriyor. Yemek ve bereket bir arada olmazsa insanın gözü de doymaz, karnı da doymaz. Evet. Yine Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu, sallallahu aleyhi, aleyhi, aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz şeytan sizden birinizin her yaptığı işte hazır olur. Hatta yemek yerken bile yanında bulunur. Birinizin lokması yere düştüğünde onu alsın, üzerine yapışan şeyleri temizledikten sonra yesin onu şeytana bırakmasın. Yemeğini bitirince parmaklarını yalasın. Çünkü o yemeğinin neresinde bereket bulunduğunu bilemez. Ama bu yemeği mesela kaşıkla yemek yiyoruz. Parmağımızda hiç yemekle ilgili bir şey yok şimdi artık. Dolayısıyla şu anda bu şu anda emredilen bir sünnet değil. Yani kuru parmağı yalamak diye bir şey yok. Orada yediğin şeylerde e, ee, mesela bazen böyle yağlı börek yerken böreğin kırıntıları parmaklarda duruyor. O, onu işte söz ediliyor. E, yemeği bitirmek asıl olan. Asıl olan yemekten kırıntı bırakmamak. Yoksa parmak yalamak diye bir ibadet yok. Devam edelim. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek yediği zaman üç parmağını da yalar ve şöyle buyururdu. Üç parmak bunlar. Herhangi birinizin lokması yere düştüğü zaman onu alsın, üzerine yapışan şeyleri temizledikten sonra da yesin, onu şeytana bırakmasın. Evet. Resul i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize tabağın sıyrılmasını emrederek, çünkü yemeğin neresinde bereket olduğunu bilemezsiniz derdi. Evet. Bu tabak sıyrılmasın meselesi e, ciddi bir konu. E, İnşaallahu Teala israftan kurtulmamıza vesile olur bu hadis-i şerifleri dinlemek. 755. hadis-i şerifi okuyalım. Sa'id ibn Haris, e, Cabir radıyallahu anha, ateşte pişen bir şey yedikten sonra abdest almak gerekir mi? diye sordu. Yani ateşte pişen yemek. Ne demek? Hep yemek ateşte pişer zaten. Dolayısıyla meyve hariç yemek yiyen birisinin abdest alması gerekiyor mu? Hayır, gerekmez. Biz Peygamber aleyhisselam zamanında ateşte pişen bir, şey, bir yemeği pek az görürdük. Onu yediğimiz zaman da elimizi silecek bez olmadığından avuçlarımıza, bileklerimize ve ayaklarımıza silerdik. Yemekten sonra da abdest almadan namaz kılardık diye cevap verdi. Evet, demek ki genel kural, öncesinde başka hükümler vardı, o kaldırıldı ayrı genel kural. Yemek yedi diye bir insanın abdest alması gerekmez. Bu sahabi burada ne anlatıyor? bir mendil bulamazdık diyor da ayak topuğuna yağlı yerini çünkü eli yağlanmış çünkü elle yiyorlar onu mendile silemiyor fakirlik kumaş yok öyle böyle vücudun sert yerlerine bu arada bir de ne yapmış oluyor elindeki ayağındaki topuğundaki o nasırları da yağlamış oluyor meremliyor şimdi bu bölümün hadisi şeriflerine topluca baktığımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağ eliyle yemek yediği ve sağ elinin de üç parmağını yemekte kullandığını görüyoruz. Kaşık yok, çatal yok. Peki sünnet böyle midir? Yani Müslüman kaşık kullanmaz, çatal kullanmaz diye bir kural mı var? Hayır. Çatal ve kaşık kullanılabilir. Fakat eğer elle yiyecekse sünnet olan üç parmakla yemektir. Burada üç parmaktan fazlasını kullanmayın buyuruyor sallallahu aleyhi ve Efendimiz. Neden? Çünkü bir insanın mesela çiğ köfteyi diyelim değil mi? Şimdi bizde çiğ köfte elle iniyor çünkü. Çiğ köfteyi böyle almasındaki iştah hızıyla Şöyle almasındaki iştah hızı aynı mı? Böyle aldığı çiğ köfte bir 100 gram gelir herhalde şöyle. Böyle aldığı çiğ köfte de 20-25 gram gelir. Yani böylesi lokma, böylesi kepçe gibi oluyor. Dolayısıyla üç parmaktan fazlasını devreye soktuğun sürece içerideki iştahı, oburluğu, aç gözlülüğü, Toparlıyorsun gibi anlaşılıyor. Bu sebeple e, yiyeceksen elle avuç gibi kullanma elini üç parmak olarak kullan demek oluyor. Burada bir bu hadislerin tamamından ikinci bir nokta daha çıkıyor. Yere düşen lokmaların atılmaması meselesi. Tabii bu bir şartla yere düşen şey Necis bir yere düştü. Mikroplu bir yere düştü. Lokantada herkesin yürüdüğü masanın kenarına düştü karpuz dilimi mesela. Onun yani kirini giderip yemek mümkün değil bir daha. Yıkasan karpuzluğu gider zaten. Yani bir ekmek dilimi sofra bezine düştü. Sofranın kenarına düştü. Bunu israf etmemek özellikle. Yoksa mikrobik veya necasetlik bir durum söz konusu olursa e onu yemek doğru değil. Caiz değil zaten. Bu hadislerde ısrarla efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem parmaktaki kırıntılara varıncaya kadar yemeğin israf edilmemesini sünnet olarak ve bir bereket sebebi olarak önümüze koyuyor Aleyhissalatu vesselam efendimiz. Yani parmağındaki yağ bile israf olduğunda yemeğin bereketi gitmiş olabilir buyuruyor. Bir boyut daha hadislerde mendil kavramı geçiyor. Şimdi <laughs> bu sahabi mendilden söz ettiğine göre demek ki o günlerde mendil biliniyordu. Mendil biliniyordu. Ama mendil zenginlerin herhalde kullandığı bir alet olarak biliniyordu. Ne diyorsa abi biz mendil bulamazdık da diyor. Böyle vücudunun sert yerlerine yağlı yerlerine sürerlermiş. E, mendilin demek ki bulsalardı kullanacaklardı. Bu kadar basit. Şimdi gelelim 2020'li yıllara. Yemekten sonra ellerimizi mendille silmek, olur mu? Caiz mi? Cevap. Doğru olan, sağlıklı olan, daha güzel olan gidip yıkamaktır. Hem sağlık açısından güzel, o arada dişlerde temizlenmiş olacak çünkü. Hem sağlık açısından çok güzel, hem de yani daha sünnete uygun. Ama mendil caiz mi? Hiçbir sakıncası yok. Şu caiz olmaz. Bir kağıdı Orada bulup kağıdı böyle yazı yazılacak kağıdı, yazı yazılabilecek kağıdı e, dudağını silmek, elini silmek için kullanırsan bu olmaz. Bu israf. Ama el temizlemek için üretilmiş, şimdi ıslak mendil dedikleri mendiller var. Bunların kullanılmasında bir sıkıntı var mı? Hiçbir sıkıntı yok. Elbette e, asgari ücretle geçinen, çocuklarına maişet zorunu yaşayan biri, Gidip de böyle elini ıslak mendille silecek, masraf yapması o yanlış bir şey ama imkanı olan için, Müslüman için bir sıkıntı yok. O mendillerin bir bölümünde alkol var. Zaten lokantalarda veya evdeki yemeklerde verilen, bebekler için yapılan mendil oluyor genelde, alkolsüz oluyor onlar. Ama alkollü de olsa, yemekten sonra onların kullanılmasında hijyenik bir, durum oluşturdu, steril bir durum sağladığı için bir sıkıntı inşallah olmaz diye düşünüyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.